Sahtekarlar dizisinin 8. bölümü 30 Kasım 2025'te NOW'da yayınlanacak ve izleyiciler için duygusal bir deneyim olmaya aday. Bu bölümde Asya, kendisine dayatılan kişiyle evlenme kararını nihayet verir. İçten içe istemese de ailesinin iyiliği için kendi arzularından vazgeçmeye hazırdır. Asya uzun zamandır gururunu ve prensiplerini bir kenara bırakmış, gerçek dünyanın önceliklerini anlamıştır: para, itibar ve sorumluluk. Düğün sahnesinde Ertan'ın Asya'yı gördüğü an oldukça çarpıcıdır. Şok ve samimi duyguları, gerçek aşkın ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Ertan, Asya'nın başkasına ait olabileceği düşüncesine katlanamayacağını açıkça ifade eder ve birlikte kaçmayı teklif eder. Bu, karakterlerin duygusal derinliğini ve içsel çatışmalarını özenle ortaya koyar. Her dakikasıyla gerilimi artan bölüm, izleyiciyi ekran başına kilitleyen bir yoğunluk sunuyor. Dolandırıcılar hem dramatik anlatımı hem de görselliğiyle dikkat çekmeye devam ediyor. Her sahne, izleyiciye güçlü bir duygusal deneyim sunuyor. Asya ve Ertan arasındaki ilişkiyi izlemek büyük bir keyif. Dizi, aşk ve sadakatin en sert koşullarda bile galip gelebileceğini hatırlatıyor. Bu bölüm, sezonun en unutulmaz ve konuşulacak sahnelerini sunarak izleyicide derin bir iz bırakacak.